Şimdi motor bu. Buna yeni aksesuarlar takacağız. Birincisi şu L G korumaları değiştireceğiz. Ya ben bunlardan pek hoşlanmıyorum. Böyle burada ledler falan var. Sinyal yakınca bu da yanıyor ama sinyal burada zaten. Yani bunun yanmasına gerek yok çünkü bu böyle bir kötü bir görüntü oluşturuyor. İşte burada bir şey var. Bu, bunu böyle tutsun diye falan. Böyle bunu söküp daha sade bir şey takmak istiyorum açıkçası. Buradaki elektrik aksamına da gerek yok. Yani şöyle bir şey, bu G P Composite'in şöyle bir şey daha yakışıklı olacakmış gibi görünüyor. Böyle daha temiz bir görüntü olacakmış gibi şuna göre. Evet, yani bu böyle daha iyi olacakmış gibi. Şöyle. Böyle çizikler falan var burada. Böyle bir, böyle bir şeyler var. Bu daha iyi olacakmış gibi görünüyor. Birincisi bu. İkincisi, ee, bu radyatörün bir koruması yok. Ve burada da çamurluk uzatması yok. Yani buradan fırlayacak bir taş bunu buna zarar verir mi bilmiyorum. O yüzden şöyle bir şey aldım. Böyle bir radyatör koruma Cross Runner için. Yani bu işte buraya gelecek diye tahmin ediyorum. Şöyle tutamadım, bir dakika. Kırmayalım şimdi daha takmadan. Şöyle bir olacak yani. Şöyle montaj olacak diye düşünüyorum. Bu da diğeri. Bir diğeri de şurada bu e, şurası çok kirleniyor şu bölge. Çünkü burada bir şey yok. Bir çamurluk sistemi yok. Ona da şöyle bir şey aldım. Yine G P Composite. Bunun da bu şekilde montaj olmasını aslında bekliyorum diyebilirim. Şöyle aşağı yukarı. Yani dolayısıyla o, o tarafı bir nebze korumuş oluruz diye tahmin ediyorum. Şöyle falan gibi olur herhalde. Tam bilemiyorum montaj olduktan sonra nasıl görünür ama ben iyi olur gibi düşündüm. Bunların montajını yaptıracağım. Ayrıca yağı değişecek. Yağ filtresi değişecek. İşte vesaire. Periyodik bir bakımı yapılacak. Aslında elli iki bindi ama elli bin üç yüz gibi bir şey oldu. Ee, bence yapılsa iyi olur gibi geldi bana.
Onun dışında da aslında çok da bir fazladan bir ihtiyaç da yok gibi görünüyor. Her şey yolunda. Şimdi birazdan ben bunun bakımı yaptırayım. Bu e, yeni aksesuarları taktırayım. Özellikle şu e, çok değiştirecek diye düşünüyorum görünüşünü. Çünkü hoş, hoş, hoşuma gitmiyor nedense, bilmiyorum yani. E, motorun geri kalanıyla çok uyumlu değilmiş gibi geliyor. Şu çok daha uyumlu olacakmış gibi görünüyor. Şöyle bakayım tutturabilirsem. Şöyle bir görüntü çok daha güzel olacakmış gibi görünüyor. Daha sade. Şimdi buradaki bir ışığa hiç gerek yok bence. Bu arada bunlar da Aras Kargo ile geldi. sekiz gün sürdü. Yani bir rekor denemesiydi herhalde Aras Kargo için. Tebrik ediyorum. Genel olarak böyle. Bir bakımımızı yaptıralım. Yeni aksesuarlarımızı taktıralım. Şuradaki e, açık ve sürekli çamurlu görüntüden belki bir nebze olsun kurtulmuş oluruz. O çamurlukla birlikte. Ayrıca uzun yolda özellikle bu e, radyatör konusunda belki içimiz biraz daha rahat eder. Çünkü buraya uzatma, şuraya uzatma hiçbir şekilde bulamadım yani. Hiçbir yerde yok. Stok yok diyor. Bulursam onu da buraya takarız ama en azından o radyatör korumayı takalım bence. Durumumuz böyle. Şimdi gidelim. Bakımımızı yaptıralım. Aksesuarlarımızı takalım. Bu arada aksesuar demişken bu seleyi kedilerden nasıl koruyorum mevzusu da aslında bir aksesuar. Böyle bir kılıf aldım. Güya bu motora çok uyumluymuş diye şey yaptılar ama aslında pek de uyumlu değil. Ben bunu biraz uyduruyorum gibi oldu. Ee, motorun marka modeline göre aldım ama hiç uyumlu değil aslında. Hatta şöyle, tabii bunun şeyle ilgisi yok ama kediler şöyle işlerde yapmışlar. Şimdi buraya iki tane kontraplak gibi bir şey koydum. Ee, ve şeyin üstüne bu kılıfı onların üstünden geçirdim. Yani şu anda burayı istedikleri kadar tırn-, tırnaklayabilirler. Herhangi bir sorun olmayacaktır. Belki bunun üzerine bir şey konsa, buraya bir şey konsa aslında böyle bir üçgen falan bir şey yapsam belki de buraya hiç çıkmayacaklar aslında artık. Ama en azından tırnaklarıyla şeyi mahvetmesinler, seleyi. İşte burada böyle böyle işler yapıyorlar kediler. Bunun altında tabii kontraplak var şu anda. Böyle bir çözüm olmuş gibi oldu tırnaklar, işte çamur izleri vesaire.
Bakalım, umarım. İşte mesela suçlulardan bir tanesi de burada. Su içiyor. Su içsin de seleyi bozmasın yani. Hadi gidelim. Evet. Şimdi Olimpiyat Motor'a Ahmet Usta'ya gidiyoruz. Hem bakımımızı da yaptıralım. Yağımızı, suyumuzu, tuzumuzu değiştirelim. Hem de o ıvır zıvırları takalım. Havada bulutluymuş ya. Biraz belki yağmur yağabilir. Ama çok önemli değil. Şuranın trafiği de hep yoğun ya. Hiç araç bitmiyor buradan. Tabii Antalya'nın girişi olunca. Kırmızı ışık kaç dakika sürüyor ya? Bayağı kahvaltı yaptırır yani. Heh. Sonunda. Mesela çok tehlikeli bir sürücü oldu. Kapının açık gidişinden belli oluyor.
Evet. Zaten beklenen de buydu. Kaç saniye kazandı sayıyoruz. beş mi? Ay, yeşil yandı. Evet, ben geldim. Şuraya döneceğim. Ee, şey yaparız. Aksesuarları taktıktan sonra bakarız, tekrar görüşürüz. Evet, şimdi malzemeleri taktık. Taktırdık daha doğrusu. Sürerken elcik korumanın nasıl göründüğünü şöyle bir göstermek istedim. Gayet güzel oldu bu arada. Sade ve şık oldu. Yani belki diğeri daha sağlam bir şey ama ee, ben şuradan bir kaçayım. Diğeri belki içinde demir falan olduğu için daha sağlam bir mekanizma olabilir ama yani bu daha güzel görünüyor. Şu an için şimdilik gayet memnunum. Yağmur da yağmadı bu arada. Herhalde yağmayacak. Öyle sadece bulut şey yapıyor. Gayet hızlı bir şekilde Olimpiyat motorda tertemiz bakımımızı yaptırdık. Zincir ayarı, zincir temizlik, yağlama, yağ, yağ filtresi, işte malzemelerin takımı falan çok güzel oldu. Şu an böyle motoru yenilemiş gibi hissediyorum ya. Şimdi diğer e, çamurlukla radyatör korumayı da inince gösteririm. E, onlar da bayağı güzel oldu bence. Zaten radyatör korumasız binmek mantıklı değildi bence. O çok iyi oldu.
Havada rüzgarlandı ya. Niye kalabalık oldu böyle? Hep birlikte niye gidiyoruz? Nasıl denk geldik? Saat on bir kırk sekiz. Bayağı denk geldik yani. Eve gidince şeyleri, diğer malları göstereyim. Gelecek korumalar da dışarıdan nasıl görünüyor bu G P Composite'in. Onları size bir göstereyim. Ben gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Evde görüşürüz o zaman. Evet. İşte yeni elcik korumalar bu şekilde. Bence gayet iyi oldu. Tertemiz oldu. Üzerinde ışık mışık bilmem ne yok. Burada ekstra aparatlar vardı. Onlar da çıktı. Şöyle sanki diğerinden daha büyük gibi. Daha çok rüzgarı engelliyor gibi görünüyor. Bunlar böyle gayet güzel oldu. Şu ee, radyatör koruma geldi. Artık buraya kolay kolay sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum. Ve ee, çamurluk. İşte bakın buralar ne kadar kirli. Büyük ölçüde engelleyecektir diye düşünüyorum. Bu da burada sağlam bir şekilde duruyor. Bakımımız yapıldı. Zincir ayarı yapıldı. Temizlendi, yağlandı. on numara oldu. Görev başarıyla tamamlandı. Hadi görüşürüz.